BKM Kitap'tan herkese merhaba. Sizlere bu haftaki önerimiz Sincap Kitap Yayınlarından çıkan Kitap Canavarı Oburcuk. Kitabımız 3-6 yaş grubu için uygundur. Dikkat! Canavar çıkabilir. Oburcuk, kitap yiyen canavar. Sayfaları kemire kemire kendi hikayesinden kaçıp başkalarının hikayelerinde yaramazlık yapıyor. Oburlukta üstüne yok. Dikkatli olun. Bu kitaba bkmkitap.com ve şubelerimizden ulaşabilirsiniz. Keyifli okumalar.